Çıkarılan cesetler
On yıl önce böyle götürüldüler.
ediliyor.
Şimdi hakikaten sıçtık Allah.
Filmakas on yıl sonra sunar. İnşaat iki.
Cennet gibi Allah bu. Vallahi cennete düştük. Oh be. Özgürüz artık Allah bu. Allah. Ya ne yapacağız Allah ya?
Ne yapacağız? Gömeceğiz.
Bagajda bir emanet var, ellerinizden öper.
Bir emanet getirdim size.
Bunları tam şuraya gömeceksiniz.
Biz öldüreceğiz, siz gömeceksiniz.
Derin derin kazalım. Ulan bu dünyada bizim kaderimiz bu mu?
Sizin fikrinize kimsenin ihtiyacı yok.
Ne, ne oldu, bir şey mi gördün?
Çok şey gördüm, çok.
Beş tane adam taşıyordum. Arnavut, Suriyeli falan.
Remzi yakında geldi mi?
Bu Remzi Bey hiç geldi mi?
Remzi Bey burada mı?
Nerededir derim sana o Remzi?
Beni soran var mı?
Ya hadi beni düşünmüyorsun. Ya şu küçük Sudi'yi düşün ya. Niye böyle sokağa çıktınız? Gel buraya. Allah'ım relax ne ya? Nazife unut ya.
Sen benim zirvemsin Nazife.
Sen de benim son çaremsin Ali.
Çok güzelsin be Olga.
Sen sevişmek istiyorum.
Evlenmek istiyorum.
Bir ağır ol, bir adam ol, bir felsefen olsun artık.
Felsefe diyen adamlar bizi soktu içeri. Şey Şahabettin Hazretleri. Ha üfle gelsin pasaport.
Ben Twitter fenomeni olmak istiyorum.
Nereden buldunuz siz bu kadar parayı?
Ben bu işleri bırakıyorum. Jübileni bizimle yap, bizi de götür ya.
Akşayacağız yani yavaş yavaş. Sudi dedi.
Adam gönderin, kavga var.
İnşaat iki, yedi Kasım'da sinemalarda.
otuz dokuz yaşındayım. Aferin.